Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün D L S oynayacağız. Daha fazla D L S ve Clash Royale videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın elinizden geldiğince. Maçlarımıza bir geçelim. Rakibimiz buluyor. Hadi, hadi kanka. Haydi kanka. Ya vallahi tövbe estağfurullah ya. Tamam. Girdi.
Great teams are
Dinamo diye bir rakibimiz.
Green League will come out on top. Well, let's get going with today's game.
Di Lorenzo karşıda Di Lorenzo var. Messi.
Di Lorenzo.
Messi. Van Dijk adamsın da nereye atıyorsun?
Valverde with the ball.
Kanka bana atmayan iyiydi topu.
By the defender. Gets in the way of the shot.
Güzel.
Mbappe. He stopped the shot.
Bruno Fernandes. Güzel.
Keeper stopped it.
Haydi kanka.
And back to the goalkeeper.
De Winter. Spencer.
Picked up by the defender.
Zaniolo. Vinicius Junior. Vinicius Junior.
Vinicius Junior, great run. Can he get it on target?
Allah be.
No pressure here. They're firmly in control.
Messi. Messi touch.
Ball across the line, it's out of play.
Güzel.
Played back to the goalkeeper.
Alisson. Ah be. Gitseydim ama ben alacağımı düşünemedim.
Kvaratskhelia. Ah, good passing on display. He's gone for it. What a goal!
Oo, gol çok güzel kanka. Helal olsun.
Such an important time here.
Ya izlemesen olmuyor mu? Bak işte geldi küfür etme. İzlemesen olmuyor mu yani şerefsiz? Ya nereye atıyorsun ya? Lan nereye atıyorsun ya? Anasını kimsin ya?
Now it's Tonali.
Ya bak işte. Yemin ederim ya, sinirim tepeme geliyor bak böyle. Ben atmıyorum bu arada ya. O normal gösteriyor yok işte. Bak işte.
And it's half time.
Of valla çok sinirli oldum ya.
Zaniolo in possession. Mbappe!
Neyse olacak. Olacak, ben de bir izleyeceğim. Görürüz bakalım. Coutinho.
Keeper goes short.
Ah be, alaydık o topu. Di Lorenzo.
Really good possession here.
Messi.
Good defending.
Zaniolo.
Knight with a tackle. Mbappe.
La alın. Gidin lan.
Volley.
Koşun ya. Bu maç bizde.
Perfectly executed.
Ben onu bunu bilmem.
Vinicius Junior, great run.
Ya orospu çocukları alsanıza topu ya.
Well, the players are warming up on the touchline. Is it time for a change?
Vatan savunu gibi satılıyor orospu çocukları.
Good defending. Out of the danger zone there.
Bak işte. Görüyor musun? Ama bu, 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 bu maç bizde.
Substitution here. What impact will he have? And get this attack now. He's back into this game. He's waiting to pull the trigger.
Hadi.
This is Silva!
Ah be.
Just off there, and it's wide.
Olacak hadi hadi.
Whizzed past the goal. They just lack that bit of luck. Is it all over? Can they get back into it?
Lan nereye atıyorsun bak. Ya Allah'ım illa senin krizi geçireceğim ya. Bak işte.
Great dribbling.
Lan Allah be, orospu. Sike, ya ananızı sikeceğim sizin oyuncu gibi ya.
What influence can he have on the pitch? And that one swung into the box. A diving save.
iki sıfır yapsın da tam olsun.
Oh, whipped in with pace. Off his head.
Hadi hadi uzaklaştırın. Hadi senize.
Stop.
Çok güzel.
Now it's Vinicius.
Koman koş. Ananı sikerim koş. Koşsana.
Coman with the run. Surely now.
Allah belanızı versin ya.
We're entering injury time.
Ya sikerim offside. Neresi offside bunun ya? Koman oradan vursaydık. Goldü. İkinci yarı bitirdi orospu çocuğu. Az önce da uzatma vermedin. Kaç saat oynadı? Şimdi uzatma verdin. Ya. Siktimin çocukları ya. Neyse şu maçı oynayalım bir de. Üç tane kırmızı mı görmezsin ama bunu.
He's thrown it long.
Ne oldu şimdi ben anlamadım. Dur. Ha.
To his teammate.
O değil de biz üç tane kırmızı görmüşüz.
Save.
Belki bir tane görmüş.
And that one swung into the box.
Güzel, bir sıfır.
He struck at such an important time here. Put his team in front. Fantastic goal.
Brozovic.
Good distribution.
Stanic. Stanisic.
He loves to run with the ball.
Pasalic.
He's got the ball at his feet.
Ha, oha, oradan yeseydin yuh derdim. Luka Modric.
And that one swung into the box.
Koş.
Defending there.
Koş ananı sikerim valla.
And it's half time and still only one nil.
Ya sabır, ya sabır, ya sel.
Will we see more goals in the second half? Defender in possession.
Ya.
Good interception.
Ya aga, sadece biz oyuncular değilmiş. Benim takımım kim olursa o sıkıntılı ya. Şunlar bak. Bak. Ya sizin var ya ben gelmişsinizdir neyse.
Ricardo with the ball. Good clean challenge.
Koş lan koş. Önde kimse yok zaten.
Pass across the width of the pitch here.
Şuna bak, önde kimse yok. Ben tek gidiyorum, bu ne?
Great dribbling. To add to their lead here. Livakovic saves.
Güzeldi. Livakovic vay. Livakovic Fener'in kalecisi vay güzel.
Pasalic with the ball.
Oğlum üçe tek geliyor adamlar. Bak hele şuna.
He dribbles the ball forward.
Ne yapıyorsun lan?
Moving down the flanks here.
Tamam güzel. Ya bir de ort degaj yaptı dedi. Önde adam yok. Şuna bak.
Well, that's well played.
He loves to run with the ball.
Koş koş. Ya Allah'ım ya.
Livakovic collects.
Livakovic. O değil de Livakovic var ya. Karagümrük maçında ne kurtarışlar yaptı ya. Vallahi billahi. Novara kesildi, kesildi sanki.
And the players are warming up on the touchline. Is it time for a change? Not long left.
Onun kurtarışları olmasa şu an Fener belki de iki sıfır işte üç bir, üç iki falan yenilmişti.
Can they see out the result? And back to the goalkeeper.
Belki bilmiyorum da.
Finds his teammate. And he's looking, but the assistant's flag is down.
Hayır, hayır. Güzel. Attın topu sıkayım senin ya.
Long throw there.
Pasalic.
He's speeding down the wing now. The goal is beckoning.
<laughs> Ne yapıyorsun kanka? Ryan, Ryan. Tamam. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.